Hayırlı günler. Kıymetli Hür Televizyon izleyicileri, bugün İnsan ve Duygularımız serisinin bu bölümünde sizlerle Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın aile çevresiyle yapmış olduğu bazı mizah ve onların eğlenme isteklerine yaklaşımını paylaşmak suretiyle meşru dairedeki mizah ve eğlencenin ölçülerine kısaca bakmak istiyoruz. Kıymetli izleyenler, Hazreti Peygamber dini tefekküre engel teşkil eden, kin, haset ve benzeri kötü duyguları doğuran, insandaki vakar ve ağırbaşlılığı gideren şakaları doğru bulmazdı. Bu tür sakıncalar olmayanları ise kendisi yaptığı gibi ashabını da yapmasına engel olmazdı. Resul-i Ekrem yanına on yaşında bir çocuk iken gelen ve uzun süre terbiyesi altında kalan Enes bin Malik radıyallahu anh'a iki kulak sahibi Yazel Uzuneyn diye hitap ediyordu. Alimler bu sözün Resulullah'ın sözlerine dikkat etmesi ve onları hıfz etmesi bakımından latif, ince e, bir uyarı olduğunu ifade ederler. Yine Hazreti Enes radıyallahu anh nakleder ki, çölden şehre geldikçe çiçek, meyve ve bitkilerden hediye getiren Zahir adlı kimseye Peygamberimiz, Zahir bizim badiyemiz yani köylümüz, biz de onun şehriyiz diye takılırdı. Çünkü Peygamberimiz de çöle dönen Zahir'e şehirdeki ürünlerden alır ya beraberinde götürmesini sağlardı. Bir gün Zahir çölden gelmiş, pazarda mallarını satacak yer ararken Peygamberimiz takip etmiş ve onun arkasından yakalayarak e, elleriyle gözlerini kapatmıştı. Zahir kimdir o derken göz ucuyla süzünce Resulullah olduğunu anlamıştı. Bu sırada Peygamber e, aleyhissalatü vesselam kendisine şaka ile şöyle dedi. Bu köleyi kim alacak? Zahir, bana kimse kıymet biçmez ya Resulallah. Zira benim yüzüm çirkindir deyince Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Ey Zahir, dıştan bakanlara göre öyle fazla kıymet biçilmezse de senin Allah katında değerin çok büyüktür. Evet, Bu güzel latifeden şunu anlıyoruz ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hakikat, e, hakikate, gerçeğe uygun şakalar yapıyor ve insanları rencide edecek ifadelerden sakınıyor. Onun yaşadığı duruma uygun ve latifelerle gönlünü hoş kılmaya çalışıyor. Aynı zamanda şunu da bu misalden anlıyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çarşı pazara gelmiş olan, köyden gelmiş olan kişilerin arasına e, giriyor, onların halini, vaziyetini anlıyor ve onlarla e, hemhal oluyordu. Bir gün yine adamın biri peygamberin huzuruna gelerek binmek için bana bir deve ver dedi. Peygamber Aleyhisselam sana bir deve yavrusu vereyim buyurdu. Adam, ey Allah'ın Resulü, ben deve yavrusunu alıp da ne yapayım deyince Hazreti Peygamber, her deve aynı zamanda bir devenin yavrusu değil midir buyurdu. Yine bir gün bir kişi gelerek Resulullah'a kardeşimin karnında bir sertlik ve ağrı var diye şikayette bulundu. Hazreti Peygamber ona bal şerbeti içir buyurdu. Adam gittikten bir müddet sonra tekrar geldi ve bal şerbeti içirdim ama rahatsızlığı devam ediyor dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber yine bal şerbeti içmesini, içirmesini tavsiye etti. O kişi üçüncü, dördüncü kez gitti geldi. Peygamber her seferinde bal şerbeti tavsiyesini tekrarladı. Ve nihayet şunu söylemek durumunda kaldı Peygamberimiz. Allah doğrudur. O Kur'an-ı Kerim'de balda şifa olduğunu bildiriyor. Ama kardeşinin karnı yalancıdır. Git tekrar bal şerbeti içir buyurdu. Kıymetli izleyenler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çocuklarına, torunlara, etraftaki diğer aile çocuklarına karşı sevgi ve muhabbetinin hangi ölçüde olduğunu önceden sizlerle paylaşmıştık. Peygamberimiz bir sefere çıkacağı zaman son olarak kızı Hazreti Fatıma'nın yanına gider, yolculuktan dönünce de yine ilk ziyaret edilme şerefine nail olan Hazreti Fatıma olurdu. Bir gün bir gazve için sefere gitti. Bu sırada Hazreti Fatıma oğulları Hazreti Hasan ve Hüseyin'e gümüşten birer bilezik yaptırdı. Kapıya da perde astırdı.
Hazreti Peygamber seferden geri döndüğünde bunu fark etti. Her zamankinin aksine Hazreti Fatıma'nın evine gitmedi. Sebebini anlayınca Hazreti Fatıma derhal perdeyi kaldırıp attı ve çocuklarının kollarındaki bilezikleri çıkarıp bir kenara koydu. Hazreti Hasan ile Hüseyin ağlayarak Peygamberin huzuruna geldiler. Bunun üzerine Peygamberimiz kadınlara özgü olan süslü gümüşten bilek kolyesini çarşıya gönderdi ve karşılığında fil dişinden erkek çocuklarına yakışan bir süs aldırdı ve torunlarına taktırdı. Evet, <clears throat> bu örnekten şunu anlıyoruz. Peygamberimiz çok sevmiş olduğu kızı Fatıma'ya yapacağı uyarıyı kırmadan, onu incitmeden ve dolaylı bir şekilde yapmış oluyor. Ebu Katade diyor ki, bir gün mescitte oturuyorduk. Hazreti Peygamber kızı Hazreti Zeynep, e, Hazreti Zeynep radıyallahu anh'tan olan Umame omuzunda olduğu halde içeri girdi. Peygamber e, omuzunda bir çocukla içeri girdi. Çocuk omuzunda durduğu halde namaz kıldı. Rükû ve secde yapacağı zaman çocuğu yere bırakıyor, ayağa kalkacağı zaman onu tekrar omuzuna alıyordu. Evet, bu örnekte gösteriyor ki Peygamber aleyhisselam çocukların eğlenme ihtiyaçlarına namazda olsa bile cevap vermeye çalışıyor. Onların gönüllerini hoş kılıyordu. Bir gün Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam huzuruna yaşlı bir kadın geldi. Zübeyir bin el-Avvam'ın annesi Safiye idi bu kadın ve Resulullah'a dedi ki, Ya Resulallah, cennete girmem için Allah'a dua eder misin? Peygamberimiz buna şakayla yaşlılar cennete giremez diyerek karşılık verdi. Kadın ağlayarak geri gider, gitti. Bu esnada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam orada bulunan sahabilere Safiye kadına haber verin, Cenab-ı Hak yaşlı kadınları otuz üç yaşına indirip gençlik halleriyle cennetine alacaktır buyurdu. O kadının gönlünü hoş etmek ve duygularını tekrar efendim canlandırmak için Peygamberimiz ihmal etmeden hemen bu şakanın yanlış anlaşıldığını fark ederek efendim o kadını teselli etmiş oluyor.
Bir defasında Hazreti Ömer huzura girmek istedi. Bu esnada Kureyş kabilesinden bir grup kadın Peygamberimizin yanındaydı. Bir kısmı lüzumsuz konuşuyor, <clears throat> seslerini yükseltiyordu. Ömer radıyallahu anh içeri girer girmez hepsi de oradan dağıldı. Örtülerini daha dikkatlice üzerlerine aldılar. Bu durumu seyreden Peygamber Efendimiz gülüyordu. Hazreti Ömer Efendimiz'e niçin güldüğünü sorunca Resulullah <clears throat> şu kadınlara hayret ediyorum. Senin sesini duyar duymaz gizlenmeye çalışıyorlar. Hazreti Ömer de ekledi. <clears throat> Ya Resulallah, siz saygı gösterilmeye daha layıksınız. Ve kadınlara dönerek de şöyle seslendi. Ey nefislerinin düşmanları, benden korkuyor, korkuyorsunuz da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan korkmuyor musunuz? Onlar da Hazreti Ömer'e sen sertsin diye cevap verdiler. Peygamberimiz doğru söylüyorlar ya Ömer. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim ki şeytan seninle bir yolda yürürken karşılaşsa korkusundan yolunu değiştirir demiştir. Evet, bu örnekten de e, ilginç şeyler anlamaktayız. Yani Hazreti Ömer e, sertliğiyle birlikte efendim Allah'ın emir ve yasaklarına sıkı tutunan bir zat olması hepimizin malumu. Ama Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kadınların ondan korkarak tesettüre daha sıkı bir sarılma e, durumlarını tespit efendim onu görüyoruz. Yani kadınlardaki e, bu e, hali vaziyeti Hazreti Peygamber hoş karşılıyor ve Hazreti Ömer'e de onun sertliğini de yumuşak bir dille ifade etmiş oluyor. Evet, kıymetli izleyenler, eğlenme duygusu hepimizin takdir ettiği gibi insanların e, ruhen bir ihtiyacıdır. E, çocukların daha fazla bir ihtiyacıdır. E, özellikle de e, evlerimizde baş tacımız olan kadınların da bir ihtiyacıdır. Peygamberimizin hayatından birkaç tane örneği zikretmek suretiyle e, eğlenmekle ilgili meşru dairedeki bazı uygulamalara e, dikkat çekmek istiyorum. Dinimizin meşru dairedeki bu eğlenmeye izin verdiği bilinen bir gerçek. Burada Hazreti Peygamber'in ailede eğlenme duygusunu nasıl eğittiğine birkaç örnek vermeye çalışacağız.
Hazreti Peygamber çocuklarla ilgilenmiş, şakalaşmış, onlara selam vermiş, hal hatırlarını sormuş, torunlarıyla koşma yarışları yapmış, kimi zaman kendisi koşup onları yakalamaya çalışmış, kimi zaman da onların ardından kendisi koşuşturmuştur. Peygamberimiz küçükler kadar hanımların da eğlenme ve dinlenme arzularına dikkat ediyor ve bu ihtiyacı fark ediyordu. Hazreti Ayşe diyor ki, Habeşliler mescidin yanında oynuyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana perde oldu da onların oyunlarına bakıp seyrediyordu. Yine Ayşe validemiz aracılığıyla evlendirilen bir genç kızın evlilik merasimiyle ilgili şu olay da dikkate değer. Kocasına gönderilirken, demek ki düğün bitmiş, e, bu kız çocuk, evlendirilen bu hanımefendi, kocasının evine gönderilirken Peygamberimiz şöyle bir uyarıda bulunmuş. Kızla birlikte bir de çalgıcı gönderdiniz mi diye sormuş Peygamber. Ensar aralarında gazel okuma bir adettir. Keşke onlara size geldik, size geldik, size selam, bize selam deyiverecek birisini göndermiş olsaydınız diye uyarıda bulmuştur. Demek ki bu gazel o gün düğünlerde söyleniyor. Peygamberimiz evlenen bu genç e, hanımefendi için böyle bir e, efendim gazel okuyan kişinin de onların evine gitme e, durumunu hatırlatmış oluyor. Bir bayram günü Ayşe validemiz Ensardan iki kızla def çalıp eğlenmişler. Resulullah da onları görmemek için yüzüne perde çekip sedire uzanmıştı. Hatta bu durumu haber alan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bir peygamberin evinde böyle bir iş yapılır mı diye Hazreti Ayşe'yi azarlamıştı. Peygamberimiz henüz genç yaşta evlendiği Hazreti Ayşe'nin bebeklerle oynamasına engel olmamıştır. Hazreti Ayşe validemiz Peygamberimizin kendisine bebekler vesilesiyle latifeler yaptığını da anlatmaktadır. Hazreti Peygamber her akşam aile fertleriyle topluca bir araya gelir, o gece kimin yanında kalacaksa orada sohbet ederlerdi. Bu sohbetlerinde eşlerinin gönlünü hoş etmek için ibretli kıssalar anlatır, güldürücü şakalar da yapardı. O, hanımlarının da dinlenip eğlenmelerine izin vermekle şaka ve latifede ölçüyü göstermiş oluyor. Mesela bir defasında Hazreti Ayşe bulamaç yemeği yapmış, yanında bulunan Sevde validemize buyur sen de ye diye ona da ikram etmiş. Hazreti Sevde yemekten çekinince Hazreti Ayşe yemezsen yüzüne bulayacağım demiştir. Hazreti Sevde yemeyince Hazreti Ayşe de Sevde'nin yüzüne yemeği bulaştırmıştır. Hazreti Peygamber Sevde'ye ne duruyorsun sen de sürsene deyince Sevde de ona sürmüş ve sonuca Peygamber de gülmüştür. Evet kıymetli izleyenler, bu örneklerden görmekteyiz ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatında e, insanların tabii hallerine, onların ihtiyaçlarına, onların hangi halde, hangi durumda, hangi duygu halinde bulunduklarına dikkat ediyor ve onların halini, vaziyetini efendim keşfetmeye çalışıyor ve ihtiyaçlarını meşru dairede gidermelerine imkan hazırlıyordu. İnsanların fıtri halleri olabilir, olmuştur. Günaha girmediği müddetçe Peygamber eğlenme ihtiyaçlarına da e, bu şekilde izin veriyor, izin vermiştir. Hilim ile, teenni ile e, onların ihtiyaçlarını telafi etmelerine yol açmıştır. Ve aynı zamanda kişilerdeki bazı olumsuz duyguları da gidermiştir Peygamber. Geçmiş sohbetlerimizde buna dikkat çekmiştik. Ee, efendim, Peygamberimizin insanları bu şekilde anlamış, e, eğlenmesine, e, düşünmesine, latifelerle ruhlarını dinlendirmesine imkan hazırlamış olması, bunun bir peygamber olarak duygulanabilir, yaşanabilir bir örnekliği e, sergilemesinin e, açık e, bir e, sonucudur denebilir. Herkese hayırlı akşamlar diliyor, Allah'a emanet ediyorum.